Yani Twitter'da da var.
Peki burada ben bir şey dinletmek istiyorum arkadaşlar size.
Ben hala bak bizim kulüpte bana niye çok kızarlar? Sen niye bu doksan yediyi karıştırıyorsun? E kardeşim o maçta Galatasaray kazanacaktı.
Rasim'ciğim. Ra Rasim'ciğim bir editörü.
Arif kendini yere attı.
Rasim'ciğim.
Galatasaray şampiyon yapılacaktı. Ben bunu da dürüstçe söylüyorum.
Rasim'ciğim. Bir sevgili seyirciler, Rasim'i sakinleştirmem lazım.
doksan yedi senesi aynısıydı.
Ses kaydıydı.
doksan yedi.
Evet. İkinci videomun ses kaydı.
Bir kere gerçekliği itiraf edelim. Bir, üç Temmuz olmasaydı, üç Temmuz'da biz de bu vesileyle Fenerbahçe'yi yerle yeksan etmeseydik, yani bütün şey olarak söylüyorum, tek kendim için söylemiyorum, Galatasaray'ın önü açılmazdı. İki, iki, Galatasaray geçen seneki başarıdan sonra, ben gerçekten söylerim.
İtiraf, büyük itiraf bunlar ya. Bunlar manşetlik haber bunlar, manşetlik.
Yoksa mümkün değil, Galatasaray kapatamazlar.
Manşetlik haber. Ey Türkiye, duyuyor musunuz Rasim Ozan'ın itiraflarını?
Kapatamazlar. Orada, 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 orada bir, orada bir ittifak oldu tabii, şüphe yok.
Türkiye.
Bir kere gerçekliği
Canlı canlı seyrettik, dinledik. Şimdi bunları söyleyen kişi Büyük Galatasaray taraftarlarından bir tanesi. Galatasaray.
Ben kale almıyorum açıkçası.
Ama söyledikleri
Bence çoğu Galatasaraylı kale almıyor, sadece izliyor.
tamam da yapılan bir şey miydi? Yapıldı mı bunlar? Yapıldı, değil mi?